Evet, bal süzümden aldığımız makine. Ellerine kollarına sağlık. Gerçekten güzel makine olmuş. Tam otomatik, yatarlı altılı. Açalım, bismillah diyelim. Sensörlü. Sensörler aktif. Program üçü seçtik. iki bir iki üç üç. Bismillah diyelim. Makinenin bir özelliği hem on iki hem iki yüz yirmi çalışması. Şu anda arabaya bağladım. Araba dışarıda on iki voltla çalışıyor. Gerçekten ellerine sağlık. Çok güzel bir makine olmuş. Çıtayı koyuyoruz. Bunlar kısa tur. Şimdi öbür tarafa dönecek. Süresini kendi ayarlıyor. Maşallah. Emeğine sağlık, ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel makine. on iki volt olması daha güzel. on iki voltla çalışıyor. Peteklerimiz tertemiz, kırmadan. Tabi burada zaman ayarını yapabiliyoruz. Şimdi iki tur yavaş dönecek. Üçüncü turda hızlanacak. İkinci turunu bitirdiğinde üçüncü turuna geçecek. Üçüncü turda hızlı. Balımız da akıyor. Şimdi seri. Tam boşaltacak. Dördüncü programda bu sefer seri dönecek. Balımız taşıyor. Şu an turunu tamamladı sanırım.